8 Eylül Pazartesi. Peygamberlerin Sayısı ve Kur'an'da Adı Geçen Peygamberler. Andolsun ki biz her ümmete, Allah'a kulluk edin, sahte tanrılardan uzak durun diyen bir elçi gönderdik. Kur'an-ı Kerim ilk peygamber Hazreti Adem'den son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar pek çok peygamberin geldiğini ve her topluma Yüce Allah'ın peygamber gönderdiğini haber verir. Her ümmetin bir peygamberi olmuştur. Onlara peygamberleri geldiğine göre aralarında olup bitenler hakkında adaletle hüküm verilir, haksızlığa uğratılmazlar. İnsanlık tarihi boyunca Cenab-ı Hak insanoğlunu hiçbir zaman peygambersiz bırakmamıştır. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen 25 peygamber olmakla birlikte bunun tüm peygamberlerin sayısını göstermediğini biliyoruz. Senden önce de elçiler gönderdik. Onlardan sana hayat hikayelerini anlattıklarımız var, anlatmadıklarımız var. Allah'ın izni olmadıkça hiçbir elçi ayet getiremez. Allah'ın buyruğu geldiğinde artık hak yerini bulmuştur ve ilahi hakikatleri yok etmeye kalkışanlar hüsrana uğramışlardır. Her peygamber Allah'tan başka ilah bulunmadığına iman edip içinde bulunduğu toplumu yalnızca ona kulluk etmeye çağırmıştır.